Merhaba arkadaşlar, A'dan Z'ye serimizin Akali bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte orta koridorda Akali oynuyor olacağım. Rün tercihlerime gelecek olursak yenilmez gireceğim. İkinci taraftan pratik zeka zaten Akali'nin değişmeyen rünlerinden birisi. Buradan sıvışma, son direniş veya son darbe girmeniz tamamen size kalmış. Ben son direniş gireceğim. İkinci taraftan biraz daha agresif oynamak istiyorsanız Kantı artı mükemmel avcı. Biraz daha koridoru geride kabullenmek istiyorsanız da ikinci şans artı aşırı büyüme girebilirsiniz. Ayrıca de diğer rün tercihine gelecek olursak elektrik verli bir Akali oynayabilirsiniz. Elektrik verli Akali'nin hemen de rün dizilimini göstereyim. Ya böyle ya da pratik zeka sıvışmalı yaparsınız. Ama ben yenilmezli Akali'yi daha çok seviyorum. O yüzden yenilmez gireceğim burada arkadaşlar. Hatta ikinci tarafımı da böyle dizeceğim. Oyun içerisinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Karşımda Mid Samira var galiba. Biraz ilginç bir pick. Karşısında da hiç oynamadım henüz. Bakalım neler yapacağız koridorda. Burada Doran Yüzüğü başlayacağım. Hiç Doran Kalkanı'na falan gitmeyeceğim. Koridoru kaybedeceğinizden korkuyorsanız, daha çok dürtecek karakterler varsa karşınızda Doran Kalkan'a başlayabilirsiniz. İşte Azir'dir, Orianna'dır, Syndra'dır. Bu matchup'lar sizi zorlayabilir. Onlara karşı Doran Kalkan'a başlayabilirsiniz ikinci şansıyla birlikte. Bayağı rahatlarsınız. Ben öyle bir şey yapmayacağım. Şimdi Akali'nin yetenek tanıtımına geçecek olursak. Pasifimiz arkadaşlar, bir yeteneği isabet ettirdiğimizde bir çember oluşuyor. Çembere doğru ilerlerken hareket hızı kazanıyoruz. Çemberden çıkarken yani. Aynı zamanda çemberden çıktıktan sonra da yine belirli bir süre hareket hızı kazanmaya devam ediyoruz. Sonrasında ise belirli bir süre içerisinde yaptığımız ilk normal saldırı fazladan hasar veriyor arkadaşlar. Q'muz şöyle görmüş olduğunuz gibi 5 tane bıçak fırlatıyoruz ileri. Ucundaki rakipler de yavaşlıyor. W'muz bir sis perdesi oluşturuyoruz. Perdenin içerisindeyken görünmez oluyoruz. Ayrıca de W'nun içine girdiğimizde 100 enerji kazanıyoruz. Şimdi karşımızda Samira var. Bakalım nasıl olacak. Bu adam bizi birazcık dallayacak oyun başı. Birazcık geride kabullenmek lazım. Ama bir tane Q atabiliriz gibi sanki böyle. Tamam. O Q'sunu yemesem iyiydi ama minyonlarım da ona vurdu. E'mizde yine şöyle ileriye doğru atladığımız bir yetenek arkadaşlar. Ben size gösterirken tabii Samira bana vurdu. Vurma lan. Vurma. Adam nasıl 2 level oldu ya oyun başı ilk dalgada? Oha, oradan değiyor mu Samira Q'su? E'mizde şöyle yine atladığımız bir yetenek arkadaşlar. Bir birime değerse onu işaretliyoruz. İşaretli rakibe tekrardan atlayabiliyoruz ikinci kullanım olarak. Tekrardan büyü hasar verip adama uçuyoruz. Biz bunu kesebiliriz bu arada burada. Bir adım daha atarsa kesmeyi deneyeceğim. Etkinliği var ama. Oo, Jax'tan mükemmel bir gank denemesi. En azından flash'ını aldık. Bir daha deneyecek yalnız. O biraz ilginç. Hadi bakalım. Kovaladık Jax'e doğru. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hareket hızı kazandım ekstradan. Şöyle de kill'i aldık. Çok güzel oldu. VP yazalım hemen Jax'imize. Araba minyonu kaçırmayalım. İşte bu. Bu seride zaten araba minyon kaçırma lanetimiz var. Bütün A'dan Z'ye serimizde muhtemelen araba minyon kaçıracağım arkadaşlar. Ha, ultimizden bahsetmedim. Şuraya pushladıktan sonra hemen bahsedeyim diyebilirsek. Akali ile lane pushlarken dinlenecek müzik. Evet, Samira'dan küfür geldi direkt. Bunu sansürleri siz görmezsiniz ama bayağı bir sövdü yani. Ya base atmam lazım. Ne olur beni çağırmayın. Hayır ya, base atmam lazımdı. Jax 2 level'sın ama abicim. TP ile falan hızlı gidelim.
Şöyle bir ignite koyduk ona. Şöyle de bir Q koyduk buna. Double atar mıyız? Aa, çarp atmış Jarvan. Base atmam gerekiyordu. Çok fazla para vardı üzerimde. En azından bir kill aldık. Hala ultiden bahsedemedim. Bahsedeceğim arkadaşlar birazdan. Bir dakika. Heh. Bahsediyorum hazırsanız. Bir tane rakip şampiyonu atlıyoruz arkadaşlar. Atlayıp hasar veriyoruz. Sonra ikinci kullanıma denk geliyor. İkinci kullanımda ise rakibin canı ne kadar azsa o kadar fazla hasar veriyoruz yine atlayarak. Dümdüz bu yani ultimiz. Bir yerden sonra çok vurmaya başlıyor tabi. Şimdi oyun başında Akali'nin Q enerji bedelleri çok fazla olduğu için birazcık level almaya bakacağız. Araba minyon aldım. Allah'ım inanılmaz.
Yetişemez.
Şu minyonu da kaçırmazsak arada tabi. Arada minyon alabilirsek güzel olur. Ben bu otoyu atmıştım bu minyona. Vurun minyonlar. Bu maç Vadi Yaran gitmeyeceğim. Normalde Vadi Yaran'la Akali'yi oynamayı daha çok severim ama rakip çok kırılganken bir büyü nüfuzu abanabiliriz burada. Bir füze kemer, gölge alev bunları alabiliriz. Samira burada lane push'la freezelemeyi deneyecek. O yüzden freezeletmeyelim. Gelme gelme.
Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantramı.
Vurma. Ama nasıl bitirdi? Jax abim sağ olsun hemen buradan bir destek verdi. Arkadan destekledi bizi geçerken bir midden. Yaparsın sen koç dedi bize. Şu minyonları da alalım. Minyon olarak gayet iyi bir durumdayız. Akali ile oyun başı minyon almanız çok önemli arkadaşlar. Minyon alabildiğiniz sürece çok iyisinizdir Akali'de. Hiç korkmayın minyon aldıysanız. 0-0 falan oynamanızda hiçbir sakınca yok. Oyun sonu toparlarsınız. Şöyle artık bana şey yapma ama ya. Ah, E'ye enerjim yetmedi. Hop. Hop. Bu da E'mizdi arkadaşlar. Derken Allah'ı. Allah'ım vurma. Vurma vurma vurma. Bir anda FPS düşüşleri yaşıyoruz ama geçecek gibi. Füze kemer gideceğim ilk item olarak. Şöyle koridorumuza tekrardan gidelim yavaştan. Minyonları bayağı bir kaçıracağız ama sorun değil gibi. Karşıda Zilean var. Zilean bize çok sıkıntı çıkartabilir takım savaşlarında. Hem bize E verir falan kalırız öyle. Hem de ultisi var. Burada farm almamız lazım. Tamam. Olduğu kadar. Jax'imiz gank atacak tekrardan. Şöyle bir girelim biz de önceden. E'miz kaçtı. Oo, Q'muzu da dodge'ladı Samira. Neyse direkt ulti atacağım şöyle. Jax'in bana Q atması lazım ama. Oo, kaçacak ya. Bayağı kötü oynadık. Bayağı kötü oynadım. Jax'le alakası yok. Ben kötü oynadım bayağı dümdüz. E'yi kaçırmasam şurada kesmiştik Samira'yı da. Ulti kullanırken havadayken E atabiliyoruz arkadaşlar. Orada onu yaptım da E'yi kaçırdım. O yüzden kaldık öyle. <laughs> Samira herkesi flameliyor. Mal falan diyor herkese. XP olarak gayet iyiyiz. Yine araba minyon aldık. Bence bu lanet bu video ile beraber kırıldı. Şuraya bir tane totem atacağım. Jarvan muhtemelen şöyle geçmiştir jungle'ına. Kurtlarında filandır. Bot lane'de bir gank var. Güzel. Jax gittiği yerden kill çıkarabiliyor. Helal olsun. Hiç farmı yok adamın ama takdir ettim.
O bayrak burada dalgalanmaz.
Çok güzel. Burada Samira W kullandığında Q atmadım yoksa yeteneğim boşluğa gidecekti. Hiç Q atmadım. Bekledim. Sonra attım Q'yu. O yüzden kestik burada. E'yi de geriye doğru kullanıp hemen bir ileri atıldım orada. O sayede de yakaladık. Abi bu arada bahsetmedim. Bot lane'de Karma oynayan bizim kanalımızın hem editörü hem de benim tatlı sevgilim. Şu anda da Karma oynuyor. Böyle bahsetmek istedim.
Beni durduramaz.
Direkt sihirbaz pabuçları alacağım. Füze kemeri zaten bitiremiyorum. Hem de sihirbaz pabuçları Akali için gerçekten çok iyi bir eşya. Çok fazla hasar atabiliyorsunuz oyun başında ve bu büyü nüfuzu gelen büyü nüfuzuyla beraber inanılmaz dehşet hasarlar çıkarmaya başlıyorsunuz bir anda. O yüzden hiç değişmez item Akali için.
Bu işin tek kuralı var. Düşmanları elimden kaçırma.
Yani ne olursa olsa illa sihirbaz pabuçları almak zorundasınız. İşte isterse rakip full AD olsun, isterse rakip full AP olsun, hiç çizmeyi değiştirmemeniz lazım. Tamam, bazı maçlara Merkür alabilirsiniz, o kadar da değil de. Ama Ninja Tabisi durumunda sakın Ninja Tabisi almayın Akali'ye. Bu Samira'nın koridoru pushluyor. Belki Samira'yı bir daha şey yapabiliriz, kesebiliriz. Jax'imiz çok geride level olarak. O çok üzücü. Diğer tarafa gank atmayı denedi. Kendini geri düşürdü. Hayır hayır. Allah. Aha aldım.
Diyeceksin bile.
Barikat da boşa gitti burada. Çok iyi. Burada koridoru hala tutabilirim. Hiçbir sorun yok bizim için. Samira burada korkması gereken taraf.
Bundan sonra kimseden emir memir alma.
Biz değiliz. Biz rahatız şu anda. İstediğimiz kadar bu tarafta oynayabiliriz. Daha 9 level olunca bir girmeyi deneyeceğim. Oldum. Şöyle direkt bir girmeyi deneyeceğim. Tamam. Kestik. Hem de bitkinliği de boşa harcamış oldu Samira. Bitkinliği de zamanında koyamadı bize.
Bana kaptırdığını geri alamam.
O yüzden rahat kestik burada. Şöyle hızlıca pushlayabilirsek çok güzel olacak bizim için. Hayır. Ay. Hayır ya. Buraya yetişemeyeceğim zaten. Aslında yetişebilirmişim de. Barikat daha tatlı geldi. Şimdi Sion'u kurtarmak mı, barikat almak mı arkadaşlar?
Fazla kunayı göz çıkarma.
Dürüst olun. Hepimiz biliyoruz ki buradan oyuncuların %90'ı barikatı seçecek. Ki kaçıyor gibi Sion'da.
Tek iyi Noxuslu, Noxusludur.
Ah, Q'muz değmedi. Oo, Zilean burada. FPS'im çok az şu anda, onu anlamadım. Mesela şuraya bir dalga daha pushlayalım. Zilean hala mid'e yakın. Bu çalıda bekliyor. Aşağı çalıda. Mid'e gank falan deneyebilirler hepsi beraber.
Silah ve yetenekle çözülür.
Ultim geliyor tekrardan. Samira'nın flash'ı yok. Bir şeyler deneyebiliriz burada. Şöyle bir adım daha atsana bana. Tamam. Çok güzel. Buraya pushlayıp hızlıca base atacağım. Jarvan gelebilir çünkü buraya. Şu ikinci barikatı isterdim ama maalesef. Ya da denesek mi? Arkadaşlar ölürsem siz yapmayın yaptığımı.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.
Samira oyun boyunca <laughs> yazı yazıyor sadece. Keşke oynasa birazcık da.
Düşmanın bıçağı.
Füze kemer aldım burada direkt. Sırf hasar için arkadaşlar. Ekstra hasar için. Tek atmak istediğim için füze kemer alıyorum. Yoksa demiş olduğum gibi savaşlar duracaksanız Vadiyaran, bazen de gece tırpanı alabilirsiniz. Buff'lardan sonra okey bir item gayet Akali için. Kötü değil. Buraya TP koyamıyorum maalesef. Dakika 14 değil.
Gölgenin yumruğu aynı.
Ama bu maç bize bir yılan dişi lazım olacak gibi, takımdan birisinin yılan dişi alması gerekecek gibi.
Şu anda durumlar kötü. Ama biz çok iyi durumdayız. <laughs> Adam sürekli bize mal Akali yazıp duruyor. Ben bu adamı muteleyeceğim. <laughs> Sinirim bozuldu, adam mal Akali, mal Akali, mal Akali yazıp. Yeter artık.
Eski usuller işe yaramaz.
Adamın ismi de manyak mıyım zaten? Psikolojim bozuldu ya. Tamam, ejder yok. Jarvan orada başına duruyor. Şöyle hem minyonları alıp. Ha, flash varmış.
Yolumu kendim açacağım.
Hop. Yok, burada değil. Sisin içine E bırakabiliyoruz arkadaşlar. Sis yok olsa bile o E'miz hala duruyor. Ve atlayabiliyoruz tekrardan. Füze kemerim vurdu mu orada? Vurmuş. Adam değişik bir kişi. Jarvan çok önde ve full tank kasıyor. Full tank Jarvan belki oyunu sonradan o kadar etki etmez ama şimdilik sıkıntı. Hiç kimse kesemiyor da Jarvan'ı şu anlık.
Bir çanta dolusu silah.
Da botoyu falan yine gank atmaya çalışıyor herif. Akali'nin oyun sonu çok güçlü arkadaşlar. Yani biz şu anda farm alıyoruz ama yani oyun sonu direkt taşıyabiliriz. İnanılmaz fazla hasarlar atıyoruz oyun sonunda. Ve W'muz sayesinde kimse bize vuramıyor zaten.
Ne zaman öldüğümü bilmek ne uğur.
Orada bir Zilean ultisi atılmış. Şuraya doğru bir yavaştan koşalım ya. Jax çok derine girdi ama. Cana bakın. Şöyle füze kemerle hızlıca gireceğim. Tamam. Ulti atmama belki hiç gerek yoktu ama. Şöyle hızlıca geri mid'e gidelim. Burada W kullanacağım. Hiç Samira'dan korkum yok. W'm olmasa da bir şey yapamaz. Güzel, bot lane'i toparlamış olduk. Yavaştan onlar da oyuna dönsün. Çünkü tek başımıza taşıyamayabiliriz bu maçı.
İnsan vücudunda 300'den fazla basınç noktası var.
Zilean varken.
Kimse hepsini koruyamaz.
Ah, değmiyor. Hop. Ah, füze kemerim yok. Tamam, bırakacağım. Lan hayır! Ayıp be! Ayıp ya. Bir Sion Q'su gördüm orada Samira'ya doğru. Allah kahretsin, hiç fark etmedim de Sion'un orada olduğunu. Sion'un gün ateşi var mı? Yok. O fight'ı kazanamaz o zaman. Şuraya doğru bir koşsak mı? Aynen, bunlar mid'e tutacak zaten. Biz şuraya doğru bir koşalım fight'a doğru. Yani Jarvan'ın gün ateşi stack'li olduğu için burası çok tehlikeli tabi.
Mezar taşlarına yazılanlar
Ah, duvardan geçemedim. Böyle bir gameplay yok. Neyse, aldık yine killimizi bir şekilde. Allah'ım ya Rabbim. Uuu. Bizim oynadığımız oyun da akıllara zarar gerçekten. İğrenç oynadık burayı. Üzerine Yone'yi de kaçırdık buradan. Umarım base'imi bozmaz. Bir ejder almamız lazım. Şurada bir tane doldurulabilir satıp Karamüyür'ü alacağım. Yani doldurulabilir iksire ihtiyacımız yok derken Karamüyür'ü bulamıyorum. Şöyle yazarak alacağım. Şimdi maç biraz açmaza girdi. Bir kaldık.
bitsin.
Sion'umuz iyi durumda ama Sion'la birlikte oynayabiliriz. Rakip de full AD'ymiş, yeni fark ettim.
Tehlikeli görünüyorsan öyle de olmalısın.
Ejder alsak çok daha iyi bizim için ya. Samira'yı kesmek yerine. Bu arada Zilean AP'ymiş. Ve hala AP kasıyor.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Ne gerek var ki o ulti harcamana öyle ya. Güzel oldu. Hem ejderi aldık hem burada 2 kill çıkardık. Çok iyi oldu bizim için. Araba yok, yetişemeyeceğiz. Burada Sion da muhtemelen Yone'yi kesecektir. Gün ateşi var. Tabi buradaki kuleyi de biz aldık gibi. Bu fight ne kadar da sürüyor ya ha. Böyle bir gölge alevimiz bitse çok güzel olacak her şey bizim için. Zilean orada zaten bizi çok bozdu arkadaşlar. Gördüğünüz direkt Jarvan'ı falan kurtardı. 2 saat öldüremedik Jarvan'ı. Bu maç ne flame böyle ya? Sustural çekelim. Şunu da muteleyelim ekstradan.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Hayır, yine kaçıramam. Ha. Atraksiyon olsun diye araba minyona E atıyorum her seferinde. Az kalsın kaçırıyoruz. Sion kaç. Aha, Jax geliyor. Geldi kurtarmaya. Güzel bir Q Sion'dan. Ama yeterli olacak mı? Olacak gibi. Oo, Jarvan'dan bir Q daha geldi. Hadi. Sion çok iyi oynadı burayı. Burası Sion'a yazar. Jarvan şu anda çok düştü oyundan. Ama gün ateşinin hasarına bakın şu herifin. 2500. Bunun kaç? 2400. İkinci mid kulesini alabilir miyiz acaba? Sion birazcık orada abartıp öldü ama bize ikinci mid kulesini aldırmış olabilir Sion'un bu hareketi.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Ki aldırdı. Ölmesi mantıklıymış o zaman. Hemen gidelim buralardan. Bot lane farmına gideceğim hızlıca. Oradaki farmları almamız lazım. Şu Kai'Sa artı Zilean'a ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Her işe yarar.
Kai'Sa bayağı XP'de önde çünkü. 12 level herif. Gölge alevimiz bitti. Hemen bir gölge alev çekelim burada. Yone buraya gelmiş ama karmayı kapatıyorlar.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek. Bu kadar.
Aa, öldüm. Ah. Hiç gel... Oha. Aa, bana kaldı. Hiç Kai'Sa'nın gelmesini beklemiyordum oradan ya. Hadi. Oha, ne vuruyor ya Kai'Sa. Hadi Varus, bir WQ'un var mı? Yok. Yetişmez. <laughs> Burada da Samira yine ölüyor. Yok, kaçamayacak. Red'i var mı Sion'un? Yok. Ama yine de kesti. <laughs> Hatta W'si ile kesti. Burada normalde hiçlik değneği önerirdim size arkadaşlar ama rakipte hiç MR kasan yok. Biz de fazla öndeyiz. O yüzden Rabadon'a para biriktireceğim burada. Rabadon alacağım sonrasında ise. Maçı hızlıca bitirmemiz gerekiyor gibi. Çünkü bu Kai'Sa ile Zilean taşıyabilir oyunu ciddi ciddi. Buraya TP atacak hiçbir şey yok mu ya? Şöyle bir TP koyalım. Yine boşa giden bir Zilean ultisi var burada. Böyle bir E kullanmayın. Tamam, yine de kestik. Hatta flash'ını da aldık Zilean'ın, çok iyi oldu. Bot kulesini de alabilir miyiz acaba bizim takım yardım etse? Geliyorlar sağ olsunlar. Buradan eğer inhi alırsak acayip iyi olacak bizim için.
Değil.
Çok rahatlayacak maç iki inhi alınca.
Önemli olan kimin öldüğü.
Ölmememiz gerekiyor şu an sadece burada.
Yok, buradaki o fight'ı kaybedeceğiz gibi derken sur verdiler. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer bölümümüzde görüşmek üzere.